İnsanoğlu doğar ve ölür. Arada bir süre verilir ona. Doğruyu görsün, yanlışını düzeltsin diye. Ölüm günü geldiğinde öbür tarafa göçerken ahirete temiz gitsin diye. İyilikle, hasenetle o tarafa ulaşsın diye o süre verilir ona. Fakat ölüm günü geldiğinde öldüğünü anlamazmış insan. Selası verilir, duymaz, duysa bile inanmazmış. Kim bu ölen diye sorarmış etrafındakilere. Sonra tabutunu mezarlığa kendi elleriyle taşırmış. Anlamazmış kendi tabutunun içinde kimin olduğunu. Ta ki hoca talkımını verene, son suyunu dökene kadar. O sırada aklı başına gelir, idrak edermiş ve hayıflanırmış öldüğüne. Keşke biraz daha zamanım olsaydı, şunları, şunları, şunları yapardım gibi gibi. Ama öyle bir vakit yok. O yüzden sevgili dostlar, tövbe dediğimiz argümanı kullanalım. Tövbe çok önemli bir kapı. Ne diyor şair bir dizesinde? Binlerce tövbeyi eden de benim, o binlerce tövbeye neden de benim. Ölene kadar tövbe kapısı açık. Yüz kere aynı günahı işlesek, yüz kere tövbe etsek, yüz birinci kez Allah bizi ısrarcı saymaz. Yine o tövbeyi kabul eder. Tövbelerimizi bozduğumuz için de tövbemizi kabul eder. Buna inanarak yaşayalım. Kırmadan, incitmeden. Kırdıklarımızı telafi ederek, onları sarıp sarmalayarak. Çünkü bir dakika sonramız bile meçhul. Kaldı ki yarına çıkacağımızı bilemeyiz. Allah bizi günahsız göçenlerden eylesin. İnşallah. Eyvallah.